3. Kay kay.
Adamım hayır. Hayır.
Dur dur oğlum, dur. Ya mal mısın oğlum sen ya? Adam ezildi.
Bir tane daha atlayayım, çek ya. Dur şuraya atlayacağım. Aç çek. Şuraya atlıyorum bak, göster orayı. Tamam o kadar.
Yok artık.
Ölüm tehlikesi. Çekil. Beni çekil. Beni.
<laughs> Evet dur Melih, dur bir ya, hemen atlama. Evet ayakkabılar ayakkabılar.
Boğuluyorum lan.
<laughs> Evet abim bayıldı bu.
Boğuluyorum lan. Melih yapma, boğuluyorum.
Abim batıyor, evet bataklık.
Kapat. Kapat.
Evet ayakkabısı. Sadece bu var ayakkabısından.
Kapat kapat.
Kendisi.
What the? What the pussy? Dur bak lan.
Evet. Şapkanı mı kaybettin?
Ver onu. Şapkam yok ya.
Bakalım bir. Evet. İçi işte mağara.
Amına kodum.